Bulursun. Diğeri de hastalık gibidir. O seni gelir mutlaka bulur. Evet, şimdi de Kur'an kursu öğretmenimizin, Tuğba Hanım'ın emek verdiği ve hazırlamış olduğu ilahileri korolarla birlikte ilahileri dinleyeceğiz. Kızlarımızı kürsüye davet ediyoruz. Alkışlarınızla.
Evet, öğrencilerimiz buraya gelirken biz grup Kelkit olarak Kelkit'ten teşrif ediyoruz. Özellikle Çambaşı köyü şenliklerine buradan ben sahneden gıptayla imrenerek bakıyorum. Kıskanarak bakıyorum. Çünkü Kelkit'teki şenlikler bile bu kadar içten, bu kadar candan, bu kadar katılımlı olmamıştı. Erzincan'daki